Lazer cerrahisi oftalmolojide çok sık kullandığımız, kişilerdeki kırma kusurlarını, gözlük problemlerini çözdüğümüz, e, korneanın gözümüzdeki e, kornea tabakası, yani cam tabakası, tabakanın e, önüne uyguladığımız bir cerrahi işlemdir. E, bu kırma kusurları nelerdir? Bunlar miyopi, astigmatizma, hipermetropi gibi gözlük ve lens kullanmak zorunda bırakan durumlardır bizi. on sekiz yirmi yaşından sonra teknik olarak e, gözü sağlıklı, herhangi bir göz problemi olmayan, e, korneası sağlıklı ve uygun olan hastalar e, lazer için uygun hastalardır. E, Peki biz bunu nasıl değerlendiriyoruz? Gelişen teknolojiyle beraber çok ciddi e, filmler çekiyoruz ameliyat öncesi ve gözün uygun olup olmadığına karar veriyoruz. Lazeri biz bin dokuz yüz seksenlerden beri uyguladığımız cerrahi bir işlem ve çok sık uyguluyoruz, çok sık yapıyoruz. bin dokuz yüz seksenlerden beri günümüze kadar üç jenerasyon lazerimiz var. İlki P R K dediğimiz bir yöntem. Kornea tabakasının önüne yaptığımız bir yöntem. İkincisi kapaklı yöntem dediğimiz lasik cerrahisi. Son jenerasyon ve üçüncü jenerasyon olarak geçen e, Smile cerrahisi şu an uygulayabiliyoruz. Smile lazer e, dediğim gibi son jenerasyon, üçüncü jenerasyon lazer cerrahisi. E, P R K'nın ve LASIK'in avantajlarını arttırılıp dezavantajlarını geride bıraktığımız e, bir yöntem. E, Smile lazer'in e, ilk avantajı bizim için yüksek numaralara yapabiliyor olmamız. E, P R K ve LASIK'e göre daha yüksek numaralara uygulayabiliyoruz. İkincisi, kesi olmadığı için, daha doğrusu çok küçük bir kesiden yaptığımız için gözün biyomekaniği daha iyi korunmuş oluyor ve sporcular, asker, polis gibi gözüne darbe alabilecek meslekte çalışan kişilere daha rahatlıkla yapabiliyoruz. Üçüncüsü ise bir hastada kuru gözden şüpheleniyorsak veya kuru gözü varsa o zaman Smile yöntemine yönleniyoruz. Çünkü Smile cerrahisinde daha az kuru göze rastlıyoruz. Bu, bu avantajları nedeniyle şu an Smile cerrahisi çok avantajlı bir yöntem.